Merhaba arkadaşlar. BİM'e geldim. Bakalım size on dört Şubat ürünleri gelmiş mi? Gelmişse onları çekeceğim. Şimdi girelim içeri. Eğer gelmemişse de Allah ne <laughs> verdiyse onları çekeceğim. Hadi siz de abone olun lütfen. Evet arkadaşlar, bakın Kumtel'in e, fırını var. E, bu fırın e, bin yedi yüz doksan lira. Bu şekilde bir sürü gelmiş. Böyle bir fırın. Sonra bu ısıtıcıların e, fiyatı düşmüş. altı yüz liradan beş yüz elli liraya. Böyle fanlı ısıtıcı. Evet. Bu e, örtüler artık battaniye olarak mı ne kullanırsanız ne olarak. E, bunların fiyatları yüz altmış lira. <coughs> Bunlar da e, kırlent kılıfları. Böyle ekoseli altmış lira bunların adet fiyatları. Böyle kılıflar. Gayet böyle sıcak görünüyor. Evet, bu şekilde çocuklar için ev botları gelmiş. altmış beş lira bunların fiyatları. İçleri yünlü. Gayet güzel. Bakın böyle kapşonlu e, sweatshirtler gelmiş. Bu şekilde. Velsoft. Şöyle. Bunların fiyatları iki yüz elli lira. Böyle kadınlar için pijama takımları gelmiş. Bu şekilde. Bunların fiyatları da dört yüz yetmiş lira. <coughs> Bunlar belki bazı yerlere erken gelmiştir. Belki bize erken gelmiştir. Hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum. Çocuklar için pijama takımı iki yüz altmış lira. Bu şekilde. Bakın bunlar da erkekler için önü fermuarlı böyle polar e, şeyler, üstler. iki yüz elli lira fiyatları. Bu şekilde. Evet, bunlar da erkekler için sweatshirtler. Markamız bu. Evet, dört yüz lira fiyatı. Bunlar da gömlekler arkadaşlar. Bu şekilde kumaşı tam kışlık gömlekler. Bunların fiyatları da iki yüz elli lira. iki yüz elli liraya bayağı bir ürün gelmiş. Evet. Bakın kol çantaları var. üç yüz otuz lira bunlar. Şöyle bir resmini alalım. Evet. Bunlar iki yüz lira. Bu şekilde. Bakın böyle cüzdanlar var. doksan lira fiyatı. İçine de göstereyim size. Evet, içi de böyle.
Bakın böyle kuplu bardaklar gelmiş. Güzel de görünüyor. Altılı olarak fiyatı yüz kırk lira. Evet, fena değil. yüz kırk lira fiyatları. Bakın bu pasta tabaklarından. Altı böyle siyah, üstü bu şekilde. Hmm, alev alev. Bunlar dörtlü olarak satılıyor. Bu şekilde kutularda. Bayağı da var. E, iki yüz kırk lira bunların fiyatları. Dörtlü fiyatı iki yüz kırk lira. Bakın bunlar da iki yüz lira. Onun bu şekilde olanı. Çay tabağı. Evet. Bunlar da altılı olarak satılıyor arkadaşlar. iki yüz elli, iki yüz lira. <laughs> iki yüz elli ne ya? <laughs> Ben de zam koydum üstüne. <laughs> Evet. Bakın buraya kuplar gelmiş arkadaşlar. İkili olarak satılıyor. Dondurma kupları. Paşabahçe'nin ürünü. Evet, yüz otuz lira bunlar. Gerçekten çok şık değil mi? Evet. Bunların kaselerini de beğeniyorum zaten. Ee, yüz otuz lira fiyatı. Sonra bakın altılı olarak bu şekilde bardaklar yüz lira. Evet, espresso bardağıymış. Bir de böyle düzü var galiba. Evet, düz. Düzü daha güzel. Bakın. yüz lira fiyatları. Fiyatı da güzel. Kendi de güzel. Bakın bu saklama kapları Lav marka. Bu şekilde derin. kırk beş lira bunların fiyatları. Dediğim gibi arkadaşlar bu çektiğim ürünler ya bize erken geldi, ee, ya da sizin orada vardır ya da yoktur, bilmiyorum. Aslında şeye, broşüre baksak anlaşılır bu ürünlerin ne zaman gelecek olduğu. Bence bize erken geldi çünkü fazlaca var burada. Bu ikili kuplu bardaklar iki yüz lira. Çay bardaklarıymış. Kuplu çay bardağı diyor. Gelelim bu güzelim tencerelere. Hmm, çok güzel. Gerçekten çok güzel. Evet, yumuşacık. yedi yüz liraymış bu tencerenin fiyatı arkadaşlar. yirmi santim. Evet. Böyle de tavası var. dört yüz elli lira da bu tava. Emsan marka. Tavamızı da çektik. Evet, zaten kaliteli olduğu besbelli arkadaşlar. Gayet güzel bence.
Evet, böyle vazolar gelmiş. yüz yetmiş lira fiyatları. Bu şekilde. Sonra bu sürahiler böyle mantar e, kapaklı. Paşabahçe'nin yüz elli lira fiyatı. Evet, bunlar da böyle ayaklı kaseler. Bu şekilde yani altılı olarak satılıyor. yüz yetmiş lira fiyatı. Evet, bunlar da böyle meyve bıçakları seksen lira üçlü olarak satılıyor. Bakın. Bunlar çok güzel kesiyor. Ben evde bunlardan kullanıyorum. Gerçekten yıllarca da kullanın yani, hiçbir şey olmuyor. Yine böyle almıştım BİM'den. Ama çok şey, yani çok kaliteli. Evet. Bakın böyle e, mikser var arkadaşlar. Şöyle mikser, daha doğrusu çıkarmama gerek yok. yedi yüz doksan lira fiyatı. Sonra buhar kazanlı Philips'in böyle ütüsü gelmiş. E, beş bin iki yüz yirmi beş lira bunun da fiyatı. Bunlar bence yeni gelmiş. Yoksa yani böyle olmazdı. Kalmazdı yani. Bakın Kumtel'in bu şekilde fırını arkadaşlar. bin sekiz yüz wattmış. E, iki bin iki yüz elli liradan bin sekiz yüz liraya inmiş.
Kaşa vursan şunu.
Evet, Arnika'nın bu şekilde e, toz torbasız mı? Evet, pratik hazne diyor. Toz torbasız süpürgesi.
Kolay gelsin.
Evet, bunlar da üç bin iki yüz doksan lira arkadaşlar. üç yıl garantiliymiş Arnika. Hmm, böyle bir şey işte özellikleri. Evet. Sonra Fakir'in böyle ayaklı süpürgesi var. Bunun fiyatı da dört bin sekiz yüz doksan beş lira. Bunlar hep inmiş burada fiyatları. Evet, Bim'in salçası otuz sekiz liraymış arkadaşlar. Bim'in yağı ne kadarmış? üç yüz beş lira. Bunların fiyatları zaten öyle sık sık değişmiyor. Bir zincir markette neyse gerisinde de genelde o oluyor. Evet, Sinangil un gelmiş buraya. beş kilosu doksan dokuz lira. doksan dokuz yetmiş beş. İyi değil mi? Ee, Bim'in kendi unu da arkadaşlar beş kilo seksen dokuz buçuk lira. Bakın Bim'e böyle beş kiloluk e, şeyler gelmiş. Şekerler. E, Türk şeker yüz yetmiş beş lira. yüz yetmiş dört buçuk lira daha doğrusu. E, o yanındaki kristal şeker de aynı şekilde. yüz yetmiş dört buçuk lira. Bakın on kiloluk Peros marka deterjan gelmiş. iki yüz yetmiş lira fiyatı. iki yüz altmış dokuz lira pardon.
Bulaşık makinesi deterjanları. Sparks. E, kaçlıymış bu? otuzlu. iki yüz elli lira fiyatı. otuzlu. Evet, çayların fiyatını da söyleyeyim arkadaşlar. yüz seksen dört buçuk lira Doğuş çay. E, bunun şeyin, BİM'in kendi çayı Berk isminde. E, doksan dört lira. E, bir de tiryakimi varmış bunun. yüz yirmi iki lira. Çaykur'un böyle turist çayı, e, iki yüz otuz beş lira. Tiryaki çayı da iki yüz otuz iki lira. Evet, çaylar da böyle arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, aktüel ürün olarak Dardanel'in bu şekilde şeyleri, ton balıkları var. Dörtlü olarak satılıyor. E, yüz kırk gram çarpı dört, yüz altmış beş liraymış. Sonra doğranmış domatesleri on beş lira. E, Meksika fasulyesi yirmi yedi buçuk lira. Bunlar da turşular mı? Ha, evet, turşular yirmi yedi buçuk lira. Değişik turşu çeşitleri. Bakın. Evet. Sonra başka ne gelmiş? Evet, ipek e, salça gelmiş. Tatlı biber salçasıymış. yetmiş lira fiyatı. İpek. Sonra Orkide'nin zeytinyağı. Sızma zeytinyağıymış. Natürel diyor. E, yüz seksen beş lira. Sonra bir de Riviera zeytinyağı var. Orkide'nin yine. E, yüz seksen lira. Herhalde Riviera olan e, kızartmada falan kullanılabiliyor ısıtarak. Bunlar da galiba soğuk şeylerde kullanılıyor diye biliyorum. Yanlışım varsa düzeltin. Evet, ondan sonra arkadaşlar başka ne gelmiş? Böyle ıvır zıvır şeyler gelmiş işte. Böyle çikolatalar, bilmem neler falanlar filanlar, gofretler filanlar, böyle böyle şeyler gelmiş. otuz iki lira bu. Simsiyah bakın. Popkekmiş. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bakın bu da böyle üçlü yirmi altı lira. Neyse, bu kadar yeter. Dediğim gibi teşekkürler izlediğiniz için. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.